Arkadaşlar merhaba. Bugün Google Sheets'i Amazon satıcı konsoluna çeviriyoruz. ASINMedic 2.0'ı kurulumdan menü turuna, mağaza eklemeden lisanslamaya kadar ilk adımlarını göstereceğim. Öncelikle ASINMedic 2.0'ı eklentiler mağazasında arayalım ve yükleyelim. Uzantılar menüsünden eklentiler, eklenti al diyoruz. Uygulama arayın kısmından ASINMedic arıyoruz ve bulduk. Yükle diyerek ASINMedic uygulamasını yüklüyoruz. Burada mail adresinize, yani Google hesabınıza erişim için birkaç şey soruyor. Bunlara izin veriyoruz. Ve Google Workspace Marketplace'ten uygulamamız yüklendi. Hemen pencereyi kapatıp sayfayı yeniliyorum ve uzantılar bölümünde ASINMedic'in geldiğini göreceksiniz. Burada API ayarları, yan konsolu açma menüsü, lisanslama ve önerilen yazılımlarla ilgili menülerimiz var. İlk önce bir yan menüyü açalım. Neler yapabildiğimizi görelim. Bakın burada bir pazar yeri seçme yeri var. Şimdilik desteklenen pazar yerleri bunlar. Eligibility kısmında mağazalarımıza ürünlerin eklenip eklenemediğini kontrol ediyoruz. FBA raporlarından mağaza seçerek ilgili mağazaya ait FBA raporlarını çekebiliyoruz. Ve Product Data ile ASIN'e ait ürün bilgilerini çekebiliyoruz. Öncelikle API ayarlarıyla başlayalım. İlk önce API ayarlarına gidip mağazama eklemem gerekiyor. Mağazamızın API ayarlarını buradaki client bilgilerini alabilmek için bir PDF dosyası hazırladım. Bu PDF dosyasında Seller Central'den nasıl bu bilgileri alabileceğinizi anlattım. Burayı takip ederek API bilgilerinizi alıp burada mağazanızı girebilirsiniz. Farklı mağazalar girebilirsiniz. Add Store diyerek 5 mağazaya kadar giriş yapılabilir ya da dilerseniz mağazayı silebilir, bilgilerini değiştirebilirsiniz. Burayı kaydettikten sonra mağazalarım artık burada görünür olacak. Hemen bir de lisans adımına gidelim. Eğer lisansınız varsa buradan lisansınızı girerek Verify and Save diyerek lisansı aktif ediyorsunuz. Lisans Verified. Bunu bir kapatıp açmamız gerekecek hızlıca. Bakın burada Free mod yazıyordu. Şimdi lisanslandı şeklinde yazıyor. Hemen Eligibility adımını test edelim. Birkaç ASIN seçelim. Buradan da iki mağaza seçelim. İlk satırımız başlık satırını içeriyor burada. ASIN başlığı var. Onu da işaretleyelim. İki mağaza için çalıştıralım. Kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi seçtiğimiz mağazalar için sonuçlarımız geldi. Bir sonraki videoda diğer menü adımlarını inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.